Ons altında yukarı yönlü hamle şuradaki en önemli noktaya doğru yaklaştıktan sonra biraz kar realizasyonu geldi. Şimdi şu nokta bakın iki bin iki yüzlerin üzerine atıldığı noktadan itibaren diğer kırmızı trend çizgisinin tepe noktasına doğru gittik. Burayı çok hızlı geçtik. Tabii bu kadar hızlı olması beklenti dışı ama tabii gelişmeleri takip ederek piyasa oyunu buraya getirdi. Şimdi bundan sonraki süreçlerde iki bin dokuz yüz onun üzerinde bir kalıcılık göreceksek daha yeni bir trend başlar. Buranın üzerinde kalıcılık görmezsek kar realizasyonu olması lazım ama uzun zamandır kar realizasyonu hiçbir yerde yapmadılar. Yapabilecekleri bir, iki ve üçüncü nokta burası. Yani çekirge üçüncü kere sıçrar mı onu göreceğiz diye ifade edilebilir. Bir diğer görüntüye geldiğimizde ise bu da bulut kısmı. üç dört gün içerisinde sert hamle geliyor dediğim nokta şurası, hatırlayacaksınız. Bakın tam şu nokta. Bu nokta bir karar merci. Bu karar merci şu demek. Burayı açtığınız zaman bu şekilde sert yükselebilirsiniz ya da buradan sert satış yersiniz. Oyunun kuralı budur. Tabii orayı yukarı yönlü kırdığı için de yukarı yönlü sert bir hamleyle gitti. Trump beklenmeyeni yaptı. İlk barışı getirmesini beklerken tam tersi ticaret savaşını başlattı. Bu hamlenin asıl sebebi bu. Gramda bundan sonra yeni nokta üç bin yüz altmış üç olacaktır. Geri çekilmelerde üç bin yüz altmış üçe dikkat etmekte fayda var. Gümüş tarafında ise asıl önemli olan gümüş. Bugünkü biraz sağlam kalmasına da dikkat etmişsinizdir diye düşünüyorum. Bakın şurası. Gümüş otuz iki doların üzerinde kaldığı sürece ilk önce otuz üç dolara, ardından da tepedeki şu otuz beş dolara tekrardan şöyle bir sert hamle yapacaktır. O da yakın bir zamanda olur diye düşünüyorum. Çünkü bakın gramda da direnci zorluyor. otuz yedi buçuk olarak ifade ettiğim nokta. Buranın üzerinde kalırsa ki üç beş gün kalması gerekir. Kalırsa yeni bir trendle şöyle bir yükselişten bahsederiz. O da gümüşün zamanı yaklaşıyor demektir.